Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu videomuzda örebileceğiniz en kolay bebek yeleğini çalışacağız arkadaşlar. Sadece düz örgü örerek görmüş olduğunuz bu yeleği öreceğiz. Kalan iplerimizi değerlendirebilirsiniz. Tek renk örebilirsiniz, iki renk örebilirsiniz. Sıra sayılarını ayarlayabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı bir çalışma olacak. Ben malzemelerimi arkadaşlar şu şekilde ihraç fazlası ipler tercih ettim ve bu ipime uygun da 4,5 numaralı misinalı şişle örgümü ördüm. Aynı zamanda 4 tane düğmeye ihtiyacımız var. Çalışmamız arkadaşlar etekten tek seferde başlayacağız. 115 ilmekle ve görmüş olduğunuz bu gövdeyi ördükten sonra önce önleri, daha sonra arka kısmı örerek omuzları da ilmek kesip dikme yöntemiyle bitirerek tamamen örgümüzü örmüş olacağız. Yeni başlayanların bile çok rahatlıkla örebileceği bir çalışma olacak. Örgümüzün ön tarafı bu şekilde, arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, yeleğimiz için toplamda 115 ilmek atarak görmüş olduğunuz bu lastiği öreceğiz. Bu lastiği ördükten sonra 8 sıra tarçın ipimizi haroşa, 1 sıra gri, 1 tarçın, 1 gri, 1 tarçın, 1 gri, 1 tarçın, yani 3 tarçın olduktan sonra ipimizi keseceğiz. Tekrar 8 sıra gri ipimizde, bu sefer de yeşil ipimizde 1, 2, 3 yeşil ördükten sonra üstünde bir sıra gri gidip gri ipimizi kesip yeşil ipimizle devam edeceğiz. Yeşil ipimizde de 8 sıra ördükten sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra, yani 3 sıra gri, 3 sıra yeşil ördükten sonra bu parçayı bitirmiş olacağız. Ve arkadaşlar her 12 sırada bir bu şekilde ilik açacaksınız. Bakın ben 1, 2, 2 ile 3'ün arasında bir tane açmışım. Hemen 12 haroşa sırası olunca burada bir tane, bir tane de burada, bir tane burada açarak 4 tane düğme iliği açmışım. Şimdi burada size göstereceğim nokta evvela burası. Daha sonra burada renk geçişini nasıl sağlayacağız onu anlatacağım arkadaşlar. Oldukça kolay. Herkes çok rahat örebilsin diye bu sefer çok çok kolay bir yelek tercih ettim. Şimdi arkadaşlar 115 ilmek değil de size 15 ilmek üzerine hemen burayı anlatacağım. Daha sonra renk geçişini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi 15 tane ilmeğimi şişime alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bu ilmeğimizi 115 ilmek kabul edelim. Şimdi 15 ilmeğimizi aldım şişime. İlk ilmeğimi düz örerek başlıyorum. Sıradaki ilmeğimi arkadaşlar ters örüyorum ve bir sonraki düz öreceğim ilmeği bakın şişimi şu şekilde alta alıyorum. İlmeği çıkarıp örgünün altından dolandırıyorum ve bu ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Daha sonra bakın düz öreceğim ilmeği şişimi şu şekilde örgünün altına alıyorum. İlmeği çıkarıp şöyle dolandırıyorum ve bunu düz örüyorum. Bir ters, düz ilmekteyim. Bakın şişimi alta aldım. İlmeği çıkardım, döndürdüm ve bunu düz örüyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha ileri alalım örgümüzü. Tekrarlıyorum. Tersi normal ters olarak ördüm. Bakın şişimi örgümün altına aldım. İlmeği çıkarıp şöyle döndürdüm ve bir düz. Terste bir şey yok. Ters olarak örüyoruz. Düz ilmeği aldım. Döndürdüm. Düz ördüm. Tersi örüyorum. Düz öreceğim ilmeği bakın şişi altı alıyorum. İlmeği çıkarıyorum. Şöyle döndürüyorum ve bunu düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeklerimizi arkadaşlar tırtıklı çıkacağı için düz örüyoruz. Şimdi bundan sonra haroşaya geçiyoruz. İlk haroşa sıramıza başlıyoruz. 8 sıra tarçın ipimize haroşa öreceğiz. Şimdi ben burayı 8 sıra örmek istemiyorum. 2 sıra öreceğim ki renk değişimi göstereceğim. Aynı zamanda ilik açacağız. Hemen önden bütün ilmeklerimi bakın bu şekilde düz örüyorum. Eğer ters olarak ören varsa o da olur. Problem değil. Önden arkadan ters örerek de haroşa sıraları elde edebilirsiniz. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Arkaya geçtim. Hemen ilmeklerimi yine düz örüyorum. Bir sıra daha haroşa sırası öreyim arkadaşlar. Orayı da ördüğümüz kısmı da 8 sıra haroşa olarak kabul edelim ve hemen birinci ilik sıramızı zaten ikinci ile üçüncü sırasını açacaktık. İliğimizi açalım, devam edelim. Evet, bir sıra daha buraya bakın haroşamız çıktı. Bir tane daha örelim. Evet arkadaşlar, bakın iki sıra haroşam oldu. Şimdi burada iliğimizi açalım hemen. Burada açacağız. İlk ilmeği aldım. 2, 3. 3 ilmekten sonra bir ilmek doladım. Sıradaki iki ilmeği kestim ve devam ediyorum. Artık yine Hep düz öreceğiz arkadaşlar. Veya hep önden arkadan ters öreceğiz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi arka tarafa geliyorum. Arka taraftan da yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yani haroşa sırası elde etmek için önden arkadan düz örmüş oluyorum. Hemen bu sırayı tamamlayalım. Rengimize geçelim. Burayı 8 sıra olarak kabul edelim arkadaşlar. Şimdi burayı 8 sıra kabul ediyoruz. Ve ilk gri sıramı öreceğim sizinle beraber. Şimdi arkadaşlar ip değiştirirken bakın şu tarçın ipimiz her zaman önde tutacağız. Birinci kural bu. Hemen yeni ipimizi elimize alacağız ve bakın biraz uzun tutun, bunları kaybetmek gerekecek. Şöyle uzun tutun. Tarçın ipimi önüme aldım. Sarı ipim de altta. Ve ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Ve sıranın sonuna kadar arkadaşlar düz bir şekilde örüyorum. Daha sonra sıkılayacağım bunları ben. Evet. Şimdi sıranın sonuna kadar düz örüyorum yine. Birinci gri sıram. Şuradayız arkadaşlar. Örüyoruz. Evet, son ilmeğimi de düz örüyorum. Sarı ipimle döndüm arka tarafa. Sıranın sonuna kadar hepsini düz örüyorum. Son ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi tekrar öne geldik. Şimdi ne yapacağız? Bakın. Sarı ipimiz önde. Tutuyorum. Şöyle. Tarçın ipimi arkaya doğru alıyorum. Şöyle çeviriyorum. Bakın şurasını şöyle çevirmiş oluyorum. Burada bir diş sarı ilmeğim çıkmış oldu. Hemen tarçın ipimi elime aldım. Bakın tarçın arkada bu sefer, sarı ip önde. Örerek başlıyorum. Bakın ilk ilmeği örerek başlıyorum. Bu ilmeğimi de sıkılıyorum. Hemen yine tarçın ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci sıradayız. Burayı bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra çalışıyoruz bu çizgili kısmı. Burada arkadaşlar bu yeleği tek renk çalışabilirsiniz. Her sırasını 8 sıra 8 sıra veya 8 6 8 6 gibi çalışabilirsiniz. Veya her sırasını çizgili çalışabilirsiniz. Yani burada kalan iplerinizi değerlendirirken istediğiniz şekilde sıraları ayarlayabilirsiniz. Burayı size bırakıyorum. O sebeple bu örgü şu an ördüğümüz yelek oldukça kolay. Tamamen sizin hayal gücünüzde çalışan bir örgü oluyor. Şimdi bakın tarçını da bitirdik. Şöyle. Bu sefer tarçını öne alıp sarı ipimi arkaya alıyorum. Her zaman için bunu bu şekilde değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın hemen sarı ipimi öne aldım bu sefer. Pardon, arkaya, tarçın ipimi öne aldım. Ve ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Burada mutlaka bu ipimi sıkılıyorum. Hemen yine düz örgü örerek sıranın sonuna geliyorum. Bu da çizgili, tek çizgili sıramızın 3. sırasının önden örgüsü. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle göstereceğim. Bakın ilik açtık. Burayı 8 sıra kabul ettik ve 2 sıra sarı, bir sırada tarçın ördük ve burada nasıl ip değiştirdiğimizi göstermiş oldum. Hemen tekrar sıraları sayalım. Sizinle kaç sıra? Şöyle tekrar bunu çekiyorum arkadaşlar. Bakın lastikten sonra 8 sıra tarçın, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra çizgili. Her tarçın arasında bir sıra griye gittim. Burada hemen bu sırayı ördükten sonra tarçın ipimle işim bittiği için kestim. 8 sıra griyi ördüm. Tekrar 6 sıra bu sefer yeşili takarak 6 sıra çizgili ördüm ve griyi de kestim. Daha sonra yeşil 8 sıramı ördükten sonra yine 6 sıra bu şekilde son sıram yeşil olmak üzere 6 sıramı da ördüm. Yeşil ipimi de kestim. Bundan sonra arkadaşlar krem rengi ipimizle hem sırt kısmını hem de önleri öreceğiz. Evvela burayı öreceğiz arkadaşlar, ön kısmını. Daha sonra bu ön kısmını öreceğiz. En son sırt kısmını örerek omuzları da herhangi bir dikiş yapmadan hem ilmek kesip hem de omuzları birleştirerek örgümüzü tamamen bitirmiş olacağız. Bakın ne kadar kolay. Tamamen düz örgü örüyoruz. Herhangi bir dikiş yok. Sadece burada dikkat etmeniz gereken ilmek değiştirme noktalarınız ve ilikleriniz. Evet, şimdi burayı örelim. Hemen ilk ön kısmındaki örgümüzün hem yaka hem de kol oyuntusunu vermek üzere buluşalım. Evet arkadaşlar, yeleğimizin gövdesini bitirdik. Şimdi ön ve arka kısımlarına geçiyoruz. Evvela bu kısmı çalışacağız. 30, 55 ve 30 şeklinde 3 parçaya ayırıyoruz. Evvela bu 30 ilmeği çalışacağız. 30 tane ilmeğimizi örelim. Düz olarak ilk ilmeği örerek başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 30'a tamamlayalım. 30 tane ilmeğimi ördüm. Arka tarafa dönüyorum. Bakın ipi alta verdim. Yine tırtıklı kenar elde edeceğiz. 30 tane ilmeğimi sıranın sonuna kadar düz örüyorum. Bir üst sıraya geçince de kesmeye başlayacağız. Hemen örgümüzü örelim.
Evet arkadaşlar, şimdi yaka ve kolda kesmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimi alıyorum. 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim, burası bizim kenar patımız olacak. Ve 6. ilmeği örmeden alıyorum. 7 ve 8'i kesiyorum arkadaşlar. Yakada birinci kesmemi yaptım. 4 ilmek kalana kadar örgümü örüyorum. Kolda 4 ilmek keseceğiz arkadaşlar. Birinci kesmemizi şimdi yapacağız. 4 ilmek kalana kadar örgümü örüyorum. 2 4 ilmek. Evet. 4 ilmeğim kaldı. Şimdi bu ikisini kesiyorum. Birinci kesmeyi kolda yaptım. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Arkaya döndüm. Şimdi arkadaşlar burada bir tane örmeden aldığımız ilmek vardı. Oraya kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Yani kaçıncı ilmek? 2, 4, 6. ilmeğe kadar örelim. Evet, 6. ilmeğe geldim. Bu ilmeğimi arkadaşlar önden örmeden alacağız. Arka taraftan ters öreceğiz. Ve kalan 5 ilmeğimi düz örüyorum. Döndüm ön tarafa. Şimdi hem yakada hem de kolda ikinci kesmemi yapacağım. 5 tane ilmeğimi örüyorum. 6. ilmeğimi örmeden alıyorum. 7 ve 8'i kesiyorum. Hemen 4 ilmek kalana kadar örgümü örüyorum. Kolda ikinci kesmemizi yapalım. 2, 4, 3 tane daha örelim. 3 ve 4'ü kesiyorum. Kalan 2 ilmeği düz örüyorum. Arka taraftan 6. ilmeğe kadar düz örüyorum. 6. ilmeği ters örüp kalan 5 ilmeği düz örüyorum. Bir üstü sıraya çıkıyorum. Geldim ön tarafa arkadaşlar. Hemen ilk ilmeğimi aldım. Üçüncü kesmemizi beraber yapalım. 5 ilmeğimi ördüm. Bu ilmeğimi örmeden aldım. Hemen 7. ve 8. ilmeği kestim. 4 ilmek kalana kadar yine örüyorum. Üçüncü kesmemizi bu sırada bitirmiş olacağız. Evet, hemen geldim. Bakın 4 ilmeğim kaldı. 3 ve 4'ü kesiyorum. Hemen kalan 2 ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Arka tarafa dönüyorum. Yine 6. ilmeğe kadar düz örüyorum. Bu 6. ilmeği ters örüp kalan 5 ilmeği düz örerek bir üst sıraya çıkıyorum. Evet arkadaşlar, kol için son kesmeyi yapıyoruz. Yakada devam edeceğiz. İlk ilmeği aldım. 2, 3, 4, 5, 6. ilmeği örmeden aldım. Sıradaki 2 ilmeğimi kestim. Şimdi son 3 ilmek kalana kadar örgümü örüyorum. Pardon, 4 ilmek kalana kadar. 4 ilmek kaldı ve burada da artık koldaki son kesmemi yapıyorum ve bir ilmeklerimizi sayalım kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Şimdi arkadaşlar 22 tane ilmeğimizi kalınca koldaki kesmemiz bitti. Henüz yakada kesmemiz devam edecek. 16 ilmek kalana kadar buradan örgümüzü yukarı doğru kesmemiz gerekiyor. Hemen o noktaya gelelim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, örgümü ben 16 ilmek kalana kadar ördüm. Buraya kadar kestim. Daha sonra örgümde herhangi bir işlem olmadan, yani kesme işlemi olmadan 23 sıraya tamamladım. Burada görmüş olduğunuz düz desenimi de takip ettim. Ve ipimi kestim. Bir ilmek tutucuya ilmeklerimi taktım. Şimdi diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeleğimizin diğer ön parçasını örebilmek için, çünkü örgü yönümüz bu tarafa doğru olduğundan dolayı 30 tane ilmeğimi şişime örmeden alacağım. Ve daha sonra örmeye başlayacağız. Hemen sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 30'a tamamlayalım. 30 tane ilmeğimi şişime aldım ve ilk ilmeği örerek başlıyorum arkadaşlar. İpimi biraz uzun tutuyorum. Hemen sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Evet, sıranın sonuna doğru geldim arkadaşlar. Bakın biz burada son iliği açmıştık. Artık ilik açmamız yok. 4 düğmeli bir yelek örüyoruz. Bu sebepten herhangi bir ilik açmamız yok ve bitirdik. Şimdi son ilmeğimi de düz öreceğim ve döneceğim. Sıra sonuna kadar yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu 30 ilmeği geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bir sıra haroşam çıkmış oldu. Şimdi burada da yine kesmelere, burada kol, burada da yaka kesmine başlayacağız. 4 tane burada ve burada da yine kesmemiz devam edecek. 16 ilmek kalana kadar örgümüzü öreceğiz. Şimdi ilk ilmeği aldıktan sonra ikinci ilmeğimi örüyorum. 3 ve 4'ü kesiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen örgümü örmeye devam ediyorum. 8 ilmek kalana kadar.
2, 4, 6, 8. Bakın 8 ilmek kaldı. Şimdi 7 ve 8'i kesiyorum. Yakadaki ilk kesmemi yaptım. 6. ilmeğimi alıyorum ve 5 ilmeğimi düz örüyorum. Arka tarafı dönüyorum. İlk ilmeğimi aldım. 5 ilmeğimi düz ördüm. 6. ilmeği ters ördüm ve sıranın sonuna kadar düz örüyorum. Hemen örelim. Geldim ön tarafa. İlk ilmeği alıyorum. İkinciyi ördükten sonra 3 ve 4'ü kesiyorum. Koldaki ikinci ilmeğimizi kestik. Yine örgümü yaka kesmek üzere örüyorum. 8 ilmek kalana kadar. 2, 4, 6, 8. Şimdi 7 ve 8'i kesiyorum. 6. ilmeği örmeden alıyorum. 5 ilmeğimi düz örüyorum. Arka tarafa dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. 6. ilmeği ters örerek kalan ilmeklerin hepsini örüyorum arkadaşlar. Yine aynı diğer tarafta olduğu gibi örgümde kolda 4 ilmek kestikten sonra kesmeyi bırakıyorum. Daha sonra yakada kesmeye devam ediyorum ve 16 ilmek kalınca kesmeyi bırakıyorum ve 23 sıraya kalan 16 ilmeğimi aynı burada olduğu gibi arkadaşlar örmeye devam ediyorum. Bakın sizinle beraber iki kesme sırası yaptık burada da. Aynı diğer tarafta olduğu gibi örgümüzü burada da örelim. Sırtta buluşalım. Evet arkadaşlar, yeleğimizin iki ön parçasını bitirdim ben. Düğmelerimi diktim, iplerimi sakladım. Son ipimi de sizinle beraber sakladıktan sonra sırta geçelim. Şimdi bunu iğneye taktım. Burada bekleyen ipimi arkadaşlar biliyorsunuz biz ip değiştirmiştik ve ip değiştirirken de bir miktar uzun tutmuştuk iplerimizi. Hemen bakın şuradaki ilk haroşa ilmeğinden şöyle her birine birer tane aynı rengine batarak yalnız arkadaşlar yeşili yeşile, tarçını tarçına batarak şöyle çekiyorum. Bakın şöyle herhangi bir bağlama işlemi yapmama gerek yok. Şöyle bakın yeşil ilmeklerden alarak ipimi burada bir miktar daha ilerletiyorum ve fazlasını kesiyorum.
Ve burada temiz bir görüntü elde etmiş olduk. Bakın düğmelerimi diktim, bitirmiş oldum. Şimdi gelelim sırt kısmına. Örgü yönümüze doğru dönelim hemen. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada 55 tane ilmeğimiz var. Kollarda hem bu ön parçada hem de bu ön parçada 4'er ilmek buradan keserek örmüştük. Aynı şekilde buradan 4, buradan 4 ilmek keseceğiz. Toplamda 8 ilmek olacak ve yine 23 sıra burayı çalışacağız ve en son işlemimiz arkadaşlar omuzları ve sırttaki omuz kısımlarını dikerek yalnız dikme kısmını ilmek keserken yapacağız ve yeleğimiz tamamen bitmiş olacak. Şimdi 55 tane ilmeğimi örerek başlıyorum. Hemen örgümü şişimi alıyorum. Bir sıra haroşa ördükten sonra kesmeye başlamıştık, hatırlıyorsunuz. Şuradan ilk ilmeğimi örerek biraz ipimi uzun tutacağım. İlk ilmeğimi örerek başlıyorum. Sıranın sonuna kadar bir sıra düz örüyorum. Arkadan da tekrar ilmeklerimi bir sıra düz örüyorum ve kesmek üzere sizinle buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra haroşamı ördüm. Şimdi hemen başlıyorum kesmeye. Burada ilk kesmemi yapacağım. Birinci ilmeği aldıktan sonra ikinci ilmeği düz örüyorum. 3 ve 4'ü kesiyorum. Şimdi son 4 ilmeğe kadar örgümü örüyorum. Hemen örelim. 4 ilmeğe geldik. Bu ikisini kesiyorum. Ve bu tarafta da kolumuzda kesmemizi yaptık. Sağda ve solda birer tane ilmek kesmiş olduk. Şimdi arkadaşlar arka taraftan hepsini düz örüyoruz. Bu noktaya geliyoruz. İlk iki ilmeği ördükten sonra 3 ve 4'ü keserek örgümüzü örüyoruz. Son 4 ilmeğe gelince bu iki ilmeği kesip tekrar bu iki ilmeği de düz ördükten sonra ikinci kesme sıramızda bitirmiş oluyoruz. Arkadan düz örüyoruz. Yine 3 ve 4'ü kesiyoruz. Örüyoruz. 3 ve 4'ü kesiyoruz. 3. sıra ve tekrar 4. sırayı ördükten sonra hiçbir şey yapmadan artık dümdüz haroşa örerek 23 sırayı tamamlamış oluyorsunuz ve hemen omuzları birleştirmek üzere sizinle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, yeleğimizin sırt kısmını da bitirdik ve şimdi omuzları ilmek keserken aynı zamanda dikeceğiz ve tamamıyla yeleğimizi bitirmiş olacağız. Şimdi ipimiz burada. Haliyle arkadaşlar evvela bir yerleştirmesini yapalım. Şöyle iç kısmını alta veriyorum. Şöyle bunu bu şekilde katlıyorum. Ters kısmını bunu da bu şekilde katlıyorum. Şimdi ipimiz nerede arkadaşlar? Burada ve bu ilmeklerle çalışmamız gerekiyor. Hemen bunları arkadaşlar çıkarıyorum ve ilmeklerin bakın şu yönünde doğru almak zorundayım. Şöyle çeviriyorum ve bunları çıkarıp şişime takıyorum arkadaşlar.
Evet. İlmeklerimi aldım. Şimdi hemen bir tığ yardımıyla ilmeklerimizi keseceğiz. Omuzlarımızı dikmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir bu şişten bir de bu şişten alacağız ve kaydırarak ilmeklerimizi keseceğiz. Aynı zamanda dikeceğiz. Şimdi evvela öndeki ilmekten alıyorum. Daha sonra arkadakinden alıp şu şekilde kaydırdım ve birincilerini kestim. Bu şişten bir tane aldım. Bu şişten bir tane aldım. Kestim. Birer tane aldım. Kestim. Hemen bakın birer tane alarak kesiyorum ve çıkarıyorum. Aldım. Buradan da aldım. Kestim. Bu şekilde arkadaşlar ilmeklerimizi atlamadan tane tane, çok da tığımızı sıkmadan kesiyoruz. Bakın. Hemen burayı örelim. Evet arkadaşlar, bakın burayı diktik, ilmeklerimizi kestik ve çıkardık. Şöyle döndürüyorum. Bakın çalışmamız çok düzgün. Şimdi diğer omuza kadar aradaki ilmekleri keseceğiz. Biliyorsunuz 16 tane ilmeğimiz var. Ön parçada 16 ilmek kalana kadar burayı kesiyoruz arkadaşlar. Yine tığ yardımıyla ilmeğimizi alalım, keselim. Evet, hemen örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, bakın yaka kısmını arka ensedeki işlemimizi yaptıktan sonra şimdi buradaki 16 ilmekle diğer parçadaki 16 ilmeği birleştirme kısmına geldik. Yine bunu çıkarıyorum ve hemen örgü yenim şu şekilde olduğu için bunu takıyorum arkadaşlar şişime. Evet. Burayı da ördükten sonra yeleğimiz tamamıyla bitecek arkadaşlar. Evet, bakın ilmeklerimi aldım. Dış kısımları birbirine bakacak şekilde örüyoruz. Şimdi 16 tane ilmeğim bu şişimde var. 16 tane ilmeğim de bu şişimde var. Aynı buradaki bakın bu çalışmayı yaptığımız gibi burada da işlemlerimizi yapacağız. Şimdi buradan bir ilmek aldım. Buradan da bir ilmek alarak beraber ördüm. Buradan bir ilmek, buradan bir ilmek alıyorum, kaydırıyorum. Aldım birer tane, kaydırdım. Tığımızı yine çok sıkmadan örelim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yine örüyoruz. Ve en son ilmeklerimizi ördükten sonra da ipimizi keserek saklamayı da göstereyim. Evet, ilmeklerimi kestim. Hemen şuradaki son ilmeğimin içerisinden şu ipimi geçirerek burayı sabitledim. Şöyle çevirmek istiyorum. Bakın burada çok düzgün bir çalışma oldu. Şimdi şunları nasıl saklayacağız arkadaşlar? Hemen şu örmüş olduğumuz kesme ilmeklerin altından arkadaşlar tığ yardımıyla şöyle bakın hemen alıyorum. Böyle gizliyorum. Fazlasını da kesiyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ilerlettikten sonra diğer parçayı da arkadaşlar arka taraftan şuradan ilerletiyorum. Onu da kesiyorum. Daha sonra temizliğini bitirdikten sonra tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, yeleğimizi bitirdik. Şöyle göstermek istiyorum. Çok kolay oldu. Hemen bakın arka tarafı sırt kısmı, ön kısmı, burası da desenli arka kısmımız arkadaşlar. Şimdi ölçü vereyim. Yaklaşık ben bir yaşa göre örmüşüm. Genelde ördükten sonra yaş çıkıyor arkadaşlar benim örgülerimde. Önden örüyorum ama yaş söyleyemiyorum örerken. Bittikten sonra söylüyorum. Bu kilosuna göre 1,5 yaşa kadar olur. Zayıf çocuklarda 2 yaşa kadar da olur diyebilirim. Şimdi şöyle koltuk altından ölçtüğüm zaman 28 santim. Omuzdan ölçüyorum. Eteğe kadar 32 santim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde güzel bir yelek çalıştık. Çok kolay bir modelde arkadaşlar. İnşallah siz de benimle beraber kolayca örmüşsünüzdür diye ümit ediyorum. İnşallah başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.